Herkese merhaba, mutlu pazarlar. Umarım herkes iyidir. Bugün biraz dinlenilme ihtiyacımız üzerinde konuşmak istiyorum. Hem dinlenilme ihtiyacımız hem de dinlenildiğimizde anlaşılma ihtiyacımız üzerinde. Hepimiz bir şekilde duyulmak isteriz, öyle değil mi? Bazen sadece sözcüklerimizin değil, içimizin de görülmesini bekleriz. Ama çoğu zaman bu mümkün olmaz. Karşımızdakine ulaşamadığımızı hissettiğimiz anlar olur hepimizin. O anlarda içimizde açıklama yapma, kendimizi haklı çıkarma, anlaşılır kılma isteği doğar. Peki gerçekten ihtiyaç duyduğumuz şey bu mu? Yoksa dinlenmek, yani dinlenilmek ve yargısızca duyulmak mı? Bazen biriyle konuşurken, cümleleri kurarken karşımızdaki gözümüzün içine baksa da aslında orada olmadığını hissederiz, öyle değil mi? Hepimize olmuştur. Dinlenmediğimizi, duyulmadığımızı, bir duvara çarptığımızı adeta. Belki cümlemiz yarım kalır, belki içimiz. Gerçekten dinlenmek nasıl bir şey? Karşımızdakini dinlemek mi daha zor, kendimizi anlatmak mı? Belki de asıl soru ilişkilerimizde ne zaman gerçekten birbirimizi duymayı bırakıyoruz? Şu anda okumakta olduğum bir kitap var. İsmi Dinlemiyorsun. Kate Murphy'nin bir kitabı. Dinlemiyorsun adlı bu kitapta kendimi fazlasıyla yakalanmış hissettiğim bölümler oldu. Çünkü orada anlatılan şey sadece dinlemek değildi. Daha çok dinler gibi yaparken aslında kendi fikrimizi sıraya koyduğumuz, cevap hazırladığımız, hatta bazen konuyu üstümüze aldığımız o küçük anlarla ilgiliydi. Yani biri konuşurken biz sessiziz ama aslında orada değiliz. Murphy şöyle söylüyor kitabında. İnsanlar çoğu zaman gerçekten dinlemek yerine sadece cevap vermek için bekliyor. Oysa dinlemek sadece sessiz kalmak ya da karşıdakine boş boş bakmak değil, gerçekten anlamaya çalışmak, onun dünyasına kısa bir yolculuk yapmaya niyet etmek. Ve en güzeli biri tarafından gerçekten dinlendiğimizi hissettiğimizde bir anda kendimizi daha değerli, daha önemli ve bir nebze daha güvende hissediyoruz. Belki de seni duyuyorum demenin en kıymetli yolu, kelimesiz ama gerçek bir dinleme hali. Peki bizi kimse gerçekten dinlemiyorsa o zaman ne yapıyoruz? Anlatmaya başlıyoruz, öyle değil mi? Kendimizi açıklamaya başlıyoruz. Hem de çoğu zaman anlaşılma ihtiyacının gölgesinde.
Açıklama ihtiyacımız bazen hiç bitmiyor. O kadar derine yerleşmiş bir alışkanlık ki bu. Farkına bile varmıyoruz. Hatta hata yaptığımızda biri suratını astığında ya da sadece sessizlik olduğunda hemen içimizde bir ses devreye giriyor. Açıkla. Ama bu açıklamalar her zaman bir iletişim kurma çabası değil. Çoğu zaman onay alma, varoluşumuzu meşrulaştırma, ben kötü biri değilim deme ihtiyacı aslında. Alain de Botton'ın çok sevdiğim bir fikri var. İlişkilerde en büyük nezaket, kendi tuhaflıklarımızı fırtına kopmadan önce açıkça paylaşabilmek diyor. Şunu hiç düşündünüz mü mesela, karşımızdaki insana senin tuhaflıkların neler diye sorsak belki pek çok gereksiz açıklama ve kırılganlığı baştan önlerdik. Yani tuhaflıklarımızı oturup konuşabilseydik ve içimizdeki çekmecelere yerleştirip gerektiğinde hmm, bunu söyledi çünkü aslında kendi tuhaflığı olarak bana daha önce belirttiği bu noktaydı ona bunu söyleten diyebilseydik belki de çatışmalarımız azalabilirdi. Erich Fromm Olma Sanatı, To Have or To Be isimli kitabında modern insanın sürekli kendini açıklama, haklı çıkarma ve başkalarının gözünde meşru görünme çabasının aslında yaşamın özünü tükettiğini vurguluyor. Bir noktada durup derin bir nefes almamızı sağlar gibi soruyor Fromm. Şöyle diyor: kaç hayat sürekli kendini açıklama ve haklı çıkarma zorunluluğu altında hiç yaşanmadan sona erdi? Gerçekten de çoğumuz enerjimizin büyük bir kısmını başkalarının zihninde nasıl göründüğümüzü düzeltmeye harcamıyor muyuz? Bazen de sadece kendimizi değil, karşımızdakini de biçimlendirmeye çalışıyoruz. Üstelik çok iyi niyetliymiş gibi görünen yollarla. Bazı maskelerimizin ardında maskeleri taktığımızı ve çıkardığımızı hiç ama hiç fark etmeksizin. James Hollis, Amerikalı bir Jungcu analist, psikoterapist ve aynı zamanda çok üretken bir yazar. Özellikle orta yaş, ilişki dinamikleri ve bilinç dışı etkiler üzerine yazdıklarıyla tanınıyor. Cennetten Kovuluş ve Büyülü Ötekinin Arayışı isimli kitabında ilişkilerde aslında geçmişten gelen yaraları partnerimize taşıdığımızı ve ondan bunları onarmasını beklediğimizi anlatıyor. Çözülmemiş yaralarımızı da yeni ilişkimizde onarmaya çalıştığımızda ekliyor tabii. Bilinçaltımız bize tanıdık gelen ama çoğu zaman yıkıcı olan rolleri, senaryoları ve beklenti listelerini yeniden üretir. Aslında farklı insanlarla karşılaşırız Ama hep aynı mercekten bakar, aynı senaryoyu oynar, sonunda da aynı tanıdık sona varırız. Dünyayı güçlü kılan bir ilişkinin nasıl olması gerektiği konusundaki sabit inançlarımızdır. Felsefeci Byung-Chul Han'ın dediği gibi bizi mutsuz eden ilişkide sürekli kendi doğrularımızı mutlak ölçü alıyor oluşumuzdur. Hatta kendi doğrularımızı sanki evrensel doğrularmış gibi o güzel maskelerimizin ardına saklarız. James Hollis'in bir cümlesi çok çarpıcı. Şöyle söylüyor: İyi niyetli pek çok insan eski yaraları nedeniyle partnerine fark etmeden baskı uygular. Gerçekten de bazen bir ilişkinin içinde görünmeyen bir senaryo devrededir. Bize tanıdık gelen şeyleri yeniden üretiriz. Çocuklukta öğrendiğimiz bir rolü, bir tepkisizliği ya da bir beklentiyi bugünkü ilişkilere taşırız. Kendi doğrularımızı evrensel doğrular gibi kabul edip ilişkilere dayatırız. Üstelik bunu çoğu zaman işte o biraz önce bahsettiğim maskelerimizle yaparız. Bu maskelerin dört tanesi özellikle çok dikkat çekici. İlki ölçülülük maskesi. Duygularını bastırmakta usta olan biri partnerinin neşesine, coşkusuna abartılı diyebilir. Oysa belki de sadece coşkulu biridir partneri ama biz onu ölçülü ol diyerek bastırırız. İkincisi sağlıklı iletişim maskesi. Sürekli her şeyi konuşmak, tartışmak, netleştirmek isteriz. Ben açık iletişimi seviyorum deriz ama belki de belirsizliğe tahammülsüzüzdür. Partnerimiz zamana yaymak ister ama biz onu da bunaltırız. Üçüncüsü fedakarlık maskesi. Çok veriyoruzdur ama bilinç dışı bir beklentiyle. Ben bunları yapıyorsam o da şunları yapsın deriz ve karşılık gelmeyince kırılırız, içerleriz. Dördüncüsü mizah maskesi. Alaycı esprilerle, zekice şakalarla karşıdakini küçük düşürmeden değersizleştiririz. Şaka yapıyorum canım deriz ama içten içe üstünlük kurarız. Bu maskeler görünürde iyi niyetli olsalar da sonuçları hiç de öyle olmayabilir. İyi niyetli yaptıklarımız bile eğer farkında değilse kırıcı olabilir. Peki neden bu kadar açıklıyoruz, anlatıyoruz, dayatıyoruz? Belki de bu kadar açıklama ihtiyacımızın altında çok eski bir korku yatıyor. Anlaşılmamak, terk edilmek, sevilmemek. Bu yüzden ne hissettiğimizi anlatmakla yetinmiyor, neden hissettiğimizi, neden öyle davrandığımız ve hatta neden öyle olmadığımızı da açıklamaya çalışıyoruz. Ancak sürekli kendimizi anlattıkça bir noktadan sonra farkında olmadan Beni kabul et lütfen enerjisi yaymaya başlıyoruz, biliyor musunuz? Ve o noktada karşımızdakinin zihninde başka bir soru beliriyor. Acaba neden bu kadar kendini kanıtlamaya çalışıyor sorusu. Philip Rieff bin dokuz yüz yirmi iki ve iki bin altı yılları arasında yaşamış Amerikalı bir sosyolog, kültür eleştirmeni ve entelektüel, daha çok Freud üzerine yaptığı çalışmalar ve modern kültürün terapileşmesi hakkındaki eleştirileriyle tanınıyor. Şöyle söylüyor Rieff, Terapötik Olanın Zaferi, Freud Sonrası İnancın Kullanımları isimli Susan Sontag'da kaleme aldığı makalesinde, gerçek iyileşme kişinin kendi içsel otoritesini merkeze almasıyla başlar. Yani başkalarının bakışıyla değil, kendi vicdanımızla, kendi aklımızla bir hayat kurmakla. Clarissa Estes'in Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabında çok güçlü bir tema var bununla ilgili. Kadının içsel sesi, sezgisi ve ruhuyla bağlantısı kesildiğinde ilişkilerde sürekli yanlış döngülere girmesinden bahsediyor. Özellikle La Loba yani Kurt Kadın ve Mavi Sakal masallarını yorumlarken bu duruma değiniyor. İçimizdeki vahşi kadın susturulduğunda sezgilerimiz körelir diyor. Ne zaman hayır dememiz gerektiğini bilemez, ne zaman susmamız gerektiğini anlayamayız. Sonunda bizi duymayanlarla kalırız. Çünkü önce kendi sesimizi kaybetmişizdir diye de ekliyor. Erich Fromm Olma Sanatı adlı kitabında şu çarpıcı soruyu sorar bizlere. Kaç hayat sürekli kendini açıklama ve haklı çıkarma zorunluluğu altında hiç yaşanmadan sona erdi? Gerçekten de farkında olmadan enerjimizin büyük kısmını başkalarının zihninde nasıl göründüğümüzü düzeltmeye adarız. İşte bu tuzağa düşmemek için Fromm temel ve özgürleştirici bir prensip öneriyor. Eylemlerimiz başkalarına zarar vermediği veya onların haklarını çiğnemediği sürece kimseye açıklama yapmaya mecbur değiliz diyor. Ne var ki Fromm'un öğüdünü uygulamak çok da kolay değil, öyle değil mi? Çünkü zaman içinde o kadar çok dışarıya bakmışızdır ki Carl Jung'un işaret ettiği gibi psişemizin ağırlık merkezi yer değiştirmiştir. Bu nedenle sosyolog Philip Rieff gerçek psikolojik iyileşmeyi kişinin içsel otoritesinin yeniden merkeze alınması ve onunla uyum içinde yaşamayı öğrenmesi olarak tanımlıyor. Kendimizi açıklamadan sadece olduğumuz gibi kalabildiğimiz her küçük an bu içsel dengeyi sağlamlaştıran bir nefes egzersizi gibi adeta. İçsel otoritemizle temasımız güçlendikçe bizi sürekli sorgulayan, yargılayan veya küçümseyen zehirli ilişkilere karşı sınır koymamız da kolaylaşır. Dilerim ki hayatımızda kendimizi açıklamadan da anlaşılabildiğimiz, yalnızca varlığımızla değer gördüğümüz anlar çoğunlukta olsun. Haftaya pazar yeni bir duyguyu konuşmak için Düşünce Günlüğü'nde buluşmak üzere. Hoşça kalın.